Getirip geliyorum, tamam mı?
Hayır, e, çok durdu bayağı.
Suyu çok mu doldurayım?
Evet.
Balıklarımı yüzdüreceğim.
Evet.
Tamam. Hadi Meryem bak, kova dolusu suyunu getirdim.
Açar mısın? Açar mısın?
Tabii ki de açarım. Şimdi bu poşetin içinde balıklar var. Ben bu balıkları teker teker kovanın içine koyacağım ama isimlerini bileceksin, tamam mı? Sen şimdi tam benim karşıma geç bakayım. Ben sana vereceğim.
Dökelim, dökelim.
Tamam ama ben sana vereceğim ya. Çekme şunu. Ver onu bana, ben vereceğim ya. Meryem. Ben hayır öyle değil. Bir dakika ya, oyun oynuyoruz. Karşıma geçer misin? Yoksa ceza alırsın ha.
Geçti.
Sana ceza veririm benim sözümü dinlemiyorsun diye.
Sana ne?
Tamam mı? Bu hayvanın adı ne?
Timsah.
O zaman bak suda yüzsün timsah. Bakalım. Şimdi sırada. Bu balığın adı ne?
Ee, balık.
Kılınç balığı.
Kılıç balığı.
Onu da suya koy yüzsün.
Bu yüzem ya.
Bakayım batıyor mu? Aa, o batıyor. Demek ki o ölmüş. Bu balığın adı ne?
Varmış. Git. Bu balık Yunus.
Hayır, o köpek balığı.
Köpek balığı.
Dev köpek balığı. O yüzebiliyor mu bakayım? Koy bakayım suyun içine. Evet.
Hayır hayır, bu da çok büyük.
Tamam, kalsın kalsın bakalım. Şimdi en korkunç bir şey getiriyorum.
Sığmıyor. Bu da ölmüş. Bu da ölmüş.
Bu ne? Bunun adı ne?
Aa, bu da
Onun adı ne? Ama zaten ahtapotlar suyun altında yaşarmış. Kılınç balığı da suyun altında yaşarmış. Onlar yüzmezlermiş Meryemciğim. Bak bir tane daha suyun altında yaşayan hayvan geldi. O ne?
ee, neydi?
Neymiş Meryem'in suyunu?
Kaplumbağa. Benim kaplumbağa.
Koy bakayım onu da. Ay kaplumbağa, timsah. Ahtapotlar suda yüzüyorlar. Meryem güzel bir oyun mu?
Evet.
Canın sıkıntısı gitti mi?
Evet.
Bu balığın adını bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Bir iyi göstereyim bakayım arkadaşlara. Bana aşağı indir biraz kızım. Evet tamam gördüm. Bak turuncu kırmızı şeyleri varmış, solungaçları varmış. Gördün mü?
Biliyorum bunu.
<gasps> En korkunç dişli.
Ay aa, aa, girmesin ya. Bu daha çok büyük.
Niye? Bunları neden koymuyoruz? Bunlar büyük oldukları için mi?
Evet hadi.
Balıklarını mı yerler?
Evet.
Ha, tamam.
Bu daha yüzü.
Aa, bak yunus balığı mı? Yok, bu katil köpek balığı. <gasps> Oo, çok korktum. Çok korktum o katil köpek balığına. Koy. Ama bir şey daha korkunç geliyor Meryem. Yılan. Korktun mu?
Kupkuru.
Örümcek? Korkmadım. Bu ne bu? Bu köpek balığı. Gerçek köpek balığı.
Küçük balık.
Bakayım suyunun içinde neler var. Ama bir tek timsah yüzmeyi biliyor ya. Bunlar ne biçim balıklar ya?
Ama anne bu da yüzmüyor.
Hiçbiri yüzmüyor.
Bu da suyun altında yaşamış.
Ama timsah bir tek yüzüyor. Bir balıklar ne biçim balık? Hiçbiri yüzmüyor. Yüzmeyi mi unuttunuz balıkçıklar?
Bak baba bak bu yüzüyor. Mesela bunlar yüzüyor.
Bence ağızlarına su giriyor ya, batıyorlar. Sence? Ben şimdi onları nasıl, ne diyeyim ki bilmiyorum ki. Hayır hayır, üstüne değil, suyun içine geri boşalt. Bak evet. Hani ağzından su püskürten balıklar olur ya. Bak ne kadar güzel oldu. Gördün mü?
Bak şimdi bunlar da ölüyormuş.
Evet.
İyi elleri.
Ellerini yıkıyor. Şimdi bunlar ne yapıyorlar?
Bunlar keyif yapıyorlar.
Bence bunlar banyo yapıyorlar ya. Ne keyfi yapıyorlar? Bunlar bildiğin banyo yapıyor bu kovanın içinde. Hadi onları da koyalım bakalım. Bize bir bildiğin balık şarkısı var mı?
Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Hii, ne yaptın Meryem?
Geri koyacağım.
Çıkarma onları.
Geri koyacağım.
Geri mi koyacaksın? Hadi koy bakayım.
Bu da ölük. Bu da ölük. Bu da ölük. E bu da ölük.
Ölük ne kız?
He bu da ölük.
Ölük ne? Yani ölmüş.
He bu da ölük.
Ölmüş balıklar.
He bu da büyük. He bu da büyük. He bu da büyük. Bak.
Ne, ne yapalım o zaman bu balıkları?
He bu da büyük. Bak bunlar da ölmüş. He bu da büyük. He bu da büyük.
Bunlar okyanusta yaşıyorlarmış biliyor musun Meryem? Sen bunları ne yapacaksın? Balıkçılık oynadık.
Hadi dur.
Can sıkıntın gitti mi?
Bir tane bir tane hareket varmış.